Efendim dayı.
Enişten fenalaşmış Rize'de.
Ne?
Tansiyonu çok yükselmiş de. Neyse gitmişler doktora. İyi şimdi yani endişelenecek bir şey yok. Allah'a çok şükür. Uçakla dönecekler şimdi Kınalı'yla.
Tamam ben de geliyorum eve.
Hayır yanında belli etmedim. Üzülmesin diye ama. Ya orada babama bir şey olsaydı? Ya tansiyonu 19'a çıkmış.
Güzelim gördün işte tamam. Sakin, iyi.
Ya valisi Rize'de hastaneme müdahale ettiler. Dayı iyi, merak etme.
Niye gitti ki babam oraya? Hayır bir şey de söylemediniz. Yani bir gizemler, bir şeyler.
Kınalı'ya sormak lazım. Neden gitmiş diye.
Yeğenim, dayı isterse anlatır niye gittiğini.
Bu ailenin başına kötü ne geliyorsa o topraklardan geliyor zaten. Asiye Osman'ın canını sıkacak ne söyledi Kınalı?
Asiye Ana'yla yalnız konuştular, duymadım. Ha, duysam da bunu diyecek olan ben değilim.
Anladım. Osman'ın yalnızca iki kulağı olmadığını hepimiz biliyoruz. Değil mi? Sen görür kör olursun, duyar lal olursun malum. Şimdi söyle bakalım. Kocamı nasıl devirdi o kadın? Hayır, derdi neymiş de bunca yıl sonra ayağına kadar gitti Osman?
Bir şey olduğu yok. Gitmek lüzumluydu, gittik.
Peki.